Merhaba arkadaşlar, bugün yılbaşından çok güzel bir geceden yepyeni videoyla karşınızdayız. Yunus, Eray, Hüseyin ve Bedirhan arkadaşımıza çok büyük bir şaka yapacağız.
Biraz, birazdan gülmekten yarılacağınız anlar.
Bakalım anlayabilecekler mi? <laughs> Çok komik anlar sizinle.
<laughs>
Bekleyin, beklemede kalın.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Onur abi ne yaptın ya?
Kur'an şart olsun, ben bir şey yapmadım lan.
Bırak şu yalan işini ya.
Oğlum ışıklar niye kapatayım? Mal mısın?
Ananı sikerim.
Video çekiyordum, telefon nasıl?
Boş! Ananı avradını sikeyim. Boş! Boş lan amına kodum. Boş! Boş! Amına kodum. Boş! Amına kodumun çocuğu. Boş!
La durun durun bizden.
Ya!
Abi bizden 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 la dur la bizden. Mehmet lan Mehmet.
Amına kodum. Abi yok böyle bir şey ya.
Abi da Mehmet'e söylüyor. Ben video yaparım.
Baş bırak.
Bunları da ekle.
Götümün korkusunu üfle.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.